Perfect.
Herkese merhabalar. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak Öğrencisinden Dinle serimize devam ediyoruz. Ben İnönü Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Gizem Nur Kök. Bugün Elifnaz bizlerle olacak. Hoş geldin Elifnaz.
Hoş bulduk. Merhaba Gizem.
Merhaba. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Elifnaz TÜRKER. 21 yaşındayım. Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim.
İstersen yavaş yavaş sorularıma başlayayım o zaman.
Tabii.
Anadolu Üniversitesi'ni seçmende özel bir neden var mıydı?
Evet vardı. Ben lise hayatım boyunca hep Eskişehir'de okumak istiyordum. Aslında Anadolu Üniversitesi'nde okumak istemiyordum. Yani ben başka bir bölüm istiyordum. O da Anadolu Üniversitesi'nde yoktu. Diş hekimliği istiyordum. Hep yani Eskişehir'de okumayı hayal ettiğim için sonradan da Anadolu Eczacılık tuttuğu için seçme nedenim o yani.
Peki tercih yaparken nelere dikkat etmiştin?
Tercih yaparken şunları düşündüm. Şimdi benim sıralamama göre İstanbul Üniversitesi tutuyordu. Bir de Gazi Üniversitesi tutuyordu. Bir de Anadolu Üniversitesi tutuyordu. Yani büyük şehirler olarak. Ben de hani böyle ulaşım konusunda daha rahat olayım. Yani kalma yerleri bakımından daha rahat olayım. Hem de yani böyle küçük şehirde yaşadığım için şu anda biraz daha küçük bir şehirde yaşamak istedim. O yüzden Eskişehir'i tercih ettim. Bir de zaten Eskişehir öğrenci şehri olarak meşhurdur. Sen de biliyorsun. <laughs> Öyle yani o yüzden.
Neden eczacılık seçtin?
Aslında ben eczacılık istemiyordum. Yani hep diş hekimliği istiyordum. Bütün lise hayatım boyunca tek hedefim diş hekimliğiydi. Hatta bir sene diş hekimliği için mezuna kaldım. Ama sonra olmadı dedim, artık kısmet değilmiş yani daha fazla <laughs> zorlamayayım. Ondan sonra dedim ki diğer alternatiflere bakayım. Zaten fizik filan hiç yapamıyordum. O yüzden mühendislikler direkt elendi. Ben de dedim ki sağlık alanına yöneleyim. Öyle eczacılık o şekilde oldu ama şimdi çok mutluyum yani. İyi ki buraya <laughs> gelmişim.
Yani cevapladın ama tercih dönemine gitsen yine eczacılık yazar mıydın?
Gitsem sadece eczacılık yazardım. Yani özellikle pandemiyle birlikte şimdi diş hekimlerinin, normal tıp hekimlerinin yaşadıklarını görüyorum. Ve hani o yüzden hiç bana uygun olmadığını fark ettim. Ben direkt eczacılık yazardım. Yani birinci tercihten itibaren öyle olurdu. O yüzden çok mutluyum yani. <laughs>
Peki üniversiteni akademik anlamda yeterli buluyor musun? Araştırmış mıydın bir de tercih yaparken?
Tercih yaparken araştırdım ama yeterince araştırmamışım. Çünkü neyse bunu ilerleyen zamanlarda bahsederim. İlk soruna cevap vereyim. Akademik alanda yeterli buluyorum. Az önce hatta bizim okulun sayfasına baktım. Toplamda 36 tane profesörümüz varmış. Yani zaten hocalarımız çok böyle bilgili insanlar. O yüzden yani ben akademik anlamda çok yeterli buluyorum. Çok memnunum.
O zaman farklı bir soru ile geliyorum aslında.
<clears throat>
Okulunuzda uygulanan modüler sistemden biraz bahseder misin?
Bahsederim. Aslında az önce bahsetmek istediğim, yani gelmek istediğim nokta buydu. Şimdi ben araştırmıştım ama <laughs> tam olarak araştırmamışım. Yani şöyle oldu. Benden bir önceki dönem modüler eğitim sistemine başlamış. Ama benim sorduğum kişiler genelde benden 2 dönem önceki ya da 3 dönem önceki kişilerdi. Ve onlar klasik sistemle eğitim görüyordu. Şimdi klasik sistem şöyle oluyor. Bildiğimiz üniversitelerdeki bir vize, her dersten bir vize, bir final olma sistemi. Bizim sistemimiz ise biraz daha değişik. Böyle dersler paket halinde oluyor ve her paketten 3 vize, bir final oluyoruz. Yani her dersten 3 vize, bir final oluyoruz. Sonra o derslerin ortalaması alınıyor ve o paketin puanı belirleniyor. Ve eğer 50'nin üstündeyse, yani ortalama olarak 50'nin üstündeysen o 4 dersten de geçmiş oluyorsun. Ortalama olarak 50'nin altındaysa 4 dersten de kalmış oluyorsun. Aynı şekilde yani hem avantajları var hem dezavantajları var ama sınav yoğunluğu açısından klasik sisteme göre çok daha yorucu olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum oluyor. Mesela bunu avantaja çevirmeye çalışıyorduk biz birinci sınıftayken. Yani mesela şöyle yapıyorduk. Bir dersi hiç yapamıyorsun diyelim. Mesela ben botaniği çok yapamıyordum. Yani ezberleyemiyordum. Mikrobiyoloji ile botanik aynı paketteydi. Hani mikrobiyolojiye çalışarak botaniği de geçmeye çalışıyordum. Hani böyle şeyler yapıyordum. Ama sonra bunu engellemek için baraj sistemi getirdiler. Eğer işte her dersten 40'ın üstünde alamazsan diğer derslerden de puanın eksiliyordu. Öyle bir baraj sistemi getirdiler. Onu da engellediler. Ama şimdi online dönemde onu kaldırdılar diye biliyorum. Yani öyle bir şey olmuyor. Öyle yani değişik bir sistem. Tercih edecek arkadaşlar bunu mutlaka göz önüne alsınlar. Çünkü sınav yoğunluğu çok fazla. Zaten eczacılık zor. Sınav yoğunluğunu da göz önüne aldığında hani birazcık daha düşünsünler diyebilirim. <laughs> Hani ben eğer bilseydim belki tercihim farklı olabilirdi. <laughs>
Ya ben ilk defa duydum böyle bir sistemi. Başka bir üniversitede var mı Anadolu Üniversitesi dışında?
Bildiğim kadarıyla İstanbul Üniversitesi'nde de varmış. Ama tam olarak aynı mı bilmiyorum. Yani İstanbul Üniversitesi'ndekinin ismi değişik olabilir belki.
Anladım. Peki fiziki altyapısını yeterli buluyor musun? Laboratuvar, ekipman, derslik gibi.
Buluyorum çünkü zaten Anadolu Üniversitesi çok köklü bir üniversite. Hani o açıdan çok sorun olduğunu zannetmiyorum. Bize mesela her kişiye ayrı mikroskop düşüyordu. Yani alan konusunda da sıkıntı olmuyordu. O konuda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Ama ona paralel olarak laboratuvar derslerinde de çok fazla bir disiplin var. Yani hocalar kesinlikle çok disiplinliler ve bu imkanları doğru şekilde değerlendirmemizi istiyorlar. O yüzden laboratuvar derslerinin biraz zorlu olduğunu düşünüyorum bizim okulda.
Bu disiplini biraz açar mısın? Merak ettim de.
Yani şimdi korkutmak istemem kimseyi ama böyle nasıl diyeyim, mesela elimize telefon almak gibi şeyler zaten yasak. Bazı okullarda serbest galiba çünkü böyle çok fazla fotoğraflar görüyorum. Hani benim o kadar fazla fotoğrafım yok çünkü yasak. Onun haricinde hocalar hani böyle kızabiliyor arada. O şekilde. <chuckles>
Ya her okulda yasak mı bilmiyorum ama İnönü Üniversitesi'nde de yasak. O fotoğraflarda gizli çekim oluyor <laughs> genelde.
Hı hı. Evet, bizde de öyle. Bir kere topluca laboratuvardan atılmıştık. Hoca sözlü yapmıştı. Böyle 75 kişiydik laboratuvarda. Sadece 6 kişi kalmıştı. Çünkü hocanın sorduğu zor sorulara bir tek onlar cevap verebilmişti. Hepimiz atılmıştık yani öyle bir anım da var.
Peki kulüp faaliyetleri nasıl Anadolu Üniversitesi'nin?
Ben az önce bir araştırdım onu. Anadolu Üniversitesi'nde 54 tane kulüp varmış. Bayağı varmış gerçekten. Hepsi aktif mi bilmiyorum. Yani çok aktif olan kulüpler var. Benim bildiğim kariyer kulübü, işte marketing kulübü, iletişim kulübü. O kulüplerin çok güzel organizasyonları oluyor. Hatta online'dan da devam ediyorlar. Ama bizim fakülte özeline baktığımızda biraz sınav yoğunluğu çok fazla olduğu için yani kulüplerin etkinlikleriyle çakışıyor yoğunluklar. Mesela ben ikinci sınıftayken bir kulübe üye olmuştum. Toplumsal hizmet gönüllüleri gibi bir kulüp. Yani öyle bir ismi vardı. Tam onların çalışmaları başladığında bizim birinci vizelerimiz başlamıştı. Ben o yüzden hani çok aktif olamamıştım orada. Hani o da üzüldüğüm bir nokta ama okulun içinde de eczacılıkla alakalı çok güzel kulüpler var. Onlar da çok aktif çalışıyor.
Hani onlara katılmak bir tık daha mantıklı olabilir. Çünkü en azından herkes eczacılık okuduğu için organizasyonları da ona göre planlıyor olabilirler. Eczacılık ve Sağlık Kulübü var. Eczacı Odası'nın komisyonu var. O kulüpler de çok güzel yani.
Anladım, teşekkürler. Peki Anadolu Üniversitesi sana ne kazandırdı?
Anadolu Üniversitesi bana ders çalışma alışkanlığı kazandırdı. Yani ben lisedeyken bu kadar düzenli çalışmıyordum. Ama buradaki sınavlardan dolayı bir tık daha böyle kendimi zorluyorum. Hani en azından <clears throat> günü gününe olmasa bile haftasına haftasına takip etmeye çalışıyorum dersleri. İkinci olarak bana birazcık cesaret kazandırdı diyebilirim. Yani hocaları görüyorum, yani onların yaptığı çalışmaları görüyorum ve hani diyorum ki ben de yapabilirim, ben de ileride böyle bilime katkı sağlayabilirim. Hani bu açıdan bir istek ve cesaret aşıladı diyebilirim. Üçüncü olarak da bazı sorumluluklar kazandırdı ama bunu tabii her üniversite öğrencisi kazanıyor. Çünkü aileden uzak olduğumuz için bazı sorumluluklar, bazı sorunlarla tek başına mücadele etme gibi özellikler de kazandırdı.
Anladım. Peki Anadolu Üniversitesi'nin kampüsü ve çevresi nasıl? Bir de Eczacılık Fakültesi kampüse göre nasıl konumlanmıştır?
Anadolu Üniversitesi'nin kampüsü çok güzel. Çok çok büyük değil. Ama yani gene de yeterli bir kampüsü var. Sahaları, işte tenis kortları, voleybol sahaları var. Havuz var mı? Evet, havuz var, kapalı havuz var. Yani çok büyük ve yeterli bir kampüs. Çevre düzenlemesi de çok güzel yapılmış. Çiçekler, yeşillikler, özellikle kar yağınca çok güzel oluyor. Hani bakmanızı tavsiye ederim, tercih edecekler. Yani çok güzel gerçekten. Eczacılık Fakültesi de Anadolu Üniversitesi'nin 4 tane kapısı vardı. Vardı diyorum çünkü ben de <laughs> unuttum yani bir senedir gitmiyoruz. Bizimki birazcık nasıl desem, yani Eczacılık Fakültesi sol tarafta kalıyor diyebilirim. Yani eczacılık kapısı var, önünden tramvay geçiyor. Hani oradan bir giriş var ama ulaşımı çok rahat yani o konuda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten kampüste dediğim gibi çok büyük değil. Hani kampüs içinde ayrı bir ulaşım aracına gerek duyulmuyor. Mesela en uzak yerin arası bence 25 dakika filandır.
Anladım. Ya ulaşımı biraz daha açalım istiyorum. Anadolu Üniversitesi'nin ulaşımı nasıl? Merkeze göre nasıl ulaşım?
Anadolu Üniversitesi zaten Eskişehir'in merkezinde yer alıyor. Yani otobüsler de kullanabilirler, tramvay da kullanabilirler. Ulaşım konusunda çok rahat olsunlar. Çünkü gerçekten benim Eskişehir'deki en sevdiğim özellik bu oldu. Tramvay, ya hiçbir yere geç kalamazsınız. Çünkü tramvaylar 3-4 dakikada bir geliyor ve hemen binip istediğiniz yere gidebilirsiniz. Onun harici hava güzel olduğunda yürüyebilirsiniz. Yani zaten kampüsten çıktığınızda direkt böyle çarşının içine gidiyorsunuz. O şekilde yürüyebilirler. Ulaşım konusunda çok rahat ama şöyle bir şey var. Eğer hazırlık okuyacaklarsa hazırlık binası şeyde değil, merkezde değil. ESTÜ, Eskişehir Teknik Üniversitesi oluyor. Onun kampüsünün olduğu yerde. Oraya ulaşım biraz zormuş diye duydum. Yani ben hazırlık okumadığım için bilmiyorum ama otobüslerle falan gidiliyor galiba. Yani onu akıllarında bulundursunlar ama bir yıllık, yani ondan bir şey olmaz.
Evet. Peki Anadolu Üniversitesi'nin kütüphanesi yeterli mi? Fakültenizde ayrı bir kütüphane var mı?
Fakültemizde ayrı bir kütüphane yok. Çünkü Anadolu Üniversitesi'nin kütüphanesi çok büyük ve bence çok yeterli. Ama özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Bizim sınav tarihlerimiz diğer fakültelerle pek çakışmıyor. Yani bizim birinci vizeler zaten okul başladıktan bir ay sonra başlamış oluyor. O yüzden ben kütüphaneye gittiğimde mesela zaten boş oluyordu. İkinci vizeler de çok çakışmıyor ama final zamanı çakışıyor. Böyle birkaç kez yer bulamadığımı hatırlıyorum.
Anladım. Peki yemekhanedeki yemekler hakkında ne düşünüyorsun? Bir de yemekhane sistemi nasıl? Konuya biraz girelim.
Tamam. Yemekhane sistemi haftalık çalışıyor. Yani bir hafta önceden ya da bir ay önceden alacaklarınızı seçiyorsunuz. Bir de Anadolu Üniversitesi'nde 3 öğün yemek veriliyor. Bu birazcık diğer üniversitelere göre bir üstünlüğü olabilir. Bir de fiyatları da çok uygun. Öğün olarak 1,5 liraydı en son. Şu an ne kadar bilmiyorum. Yani yemek kalitesi olarak ben iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü 3 öğün yemek verilen bir yerde hani çok da fazla bir şey beklenemez bence. Bazı günler iyi oluyor, bazı günler doğal olarak kötü oluyor ama ben şikayet eden tarafta olmuyorum pek fazla. Yani zaten hani menüler önceden belli olduğu için öğle yemeklerinin özellikle ve kahvaltıların. Hani eğer beğenmediğiniz bir şey varsa zaten o gün almazsınız. Başka bir şey tercih edersiniz. O şekilde.
Peki yemekhane dışında yemek yenebilecek başka bir ortam var mı?
Birkaç tane kafe var ama bence Anadolu Üniversitesi'nin bir eksiği olabilir. Yani çok fazla seçenek yok. Bir simit sarayı vardı. Reklam gibi olacak ama <laughs> A101 var. Bir tane kafe vardı. O kafe güzeldi yani yemekleri de güzeldi. Onun harici pek fazla yok yani. Ama zaten şehrin çok içinde olduğu için okuldan çıktıktan hemen sonra başka yerlerde yiyebilirsiniz. Hani o şekilde olabilir.
Anladım. Peki Anadolu Üniversitesi'nin öğrenciler için barınma koşulları nasıl? Ya da Eskişehir'in diyelim.
Evet, ya KYK'lar zaten her şehirde var. Ama burada ayrı olarak hani evde tutabilirsiniz ve evlerin fiyatları bence çok pahalı değil. Benim birkaç arkadaşım 700-800 liraya böyle güzel evlerde kalıyorlardı. Hani 1+1 olsun, 2+1 olsun yeterli yani bir öğrenci için. Ama tabii sizin de isteğinize bağlı. Hani çok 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 güzel yerler de var. Hani oralarda da kalabilirsiniz. Herkesin bütçesine göre. Ben apartta kalıyordum. Benim apartım okula çok yakındı ve fiyatı da gayet makuldü. Bir odada iki kişi kalıyorduk. Yan odada da iki kişi kalıyordu ve dördümüz bir mutfağı ve bir banyoyu kullanıyorduk. Yani ben gayet memnundum. Bence güzeldi. O şekilde.
Peki Anadolu Üniversitesi'nin öğrenci şehri olduğunu biliyoruz ama bize böyle bundan biraz bahseder misin? Ne avantajlarını gördün ya da neler yaşadın?
Yani şöyle söyleyebilirim. Bence en iyi kısmı yani kendinizi güvende hissediyorsunuz. Hani gece mesela çarşıya gittiğinizde böyle her yer ışıl ışıl ve kendinizi iyi hissediyorsunuz. Yani korkmadan yürüyebiliyorsunuz aslında. Bu bence önemli bir özellik. Özellikle ben kadın öğrenciler için daha önemli olduğunu düşünüyorum bu noktanın. Başka bir özellik de hani ulaşım kısmında rahat olması. Bir de çok fazla öğrenci olduğu için hani böyle kendinizi yabancı hissetmiyorsunuz. Hani herkes sizinle yaşıt, böyle anlaşmakta sorun yaşamıyorsunuz. Hatta çoğu kafenin sahibi ya da işte mekanların sahibi bile genç insanlar. Hatta öğrenci olabilirler ya da çalışanlar öğrenci. Hani o yüzden böyle anlaşmakta da sıkıntı yaşamıyoruz. Buna bir böyle anımı örnek gösterecek olursam, yani çok küçük bir anı ama şöyle anlatabilirim. Bir kere iki arkadaşımla birlikte bir kafeye gitmiştik ve arkadaşım bir şey sipariş etmişti. O da kalmamıştı. Sonra arkadaşım değiştirdi siparişini, başka bir şey istedi. Sonra onun istediği şeyi yapmışlar. Yani bayağı pişirmişler, kek istemişti. Sonradan onu böyle ikram olarak getirmişlerdi. Yani çok şaşırmıştım ben buna. <laughs>
Ben de şaşırdım gerçekten şu anda. Benim soracaklarım bu kadar Elif Naz.
Evet.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey, yani eczacılık tercih edecek olanlar için şunu söyleyebilirim. Eczacılık sadece eczane açmak değil. Bu zaten çok klişeleşti artık. Yani endüstride de çalışabilirsiniz, hastanede de çalışabilirsiniz, akademisyen olarak kalabilirsiniz. Hatta yani birazcık daha kendinizi geliştirip bir şey bile bulabilirsiniz, bir proje geliştirebilirsiniz. O yüzden eğer hani şu anda böyle birazcık kafa karışıklığı yaşayanlar varsa bunları da düşünsünler. Çünkü girdikten sonra seviliyor açıkçası. Ben yani bu kadar sevebileceğimi düşünmemiştim. Ama şu an mutluyum. Umarım tercihleri onlar için en iyisi olur.
Tavsiyelerin için çok teşekkür ederiz. Anadolu Üniversitesi'ni tercih edecek arkadaşlarımız için çok ayrıntılı bir video oldu eminim ki.
Ben teşekkür ederim.
Sana tekrar çok teşekkür ederiz.
Umarım öyle olmuştur. Soracak bir şeyler olursa mutlaka gene sorabilirler.
Aynen.
Videonun altına da yazabilirler.
Aynen yorum kısmına iletebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplarız. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.